Arkadaşlar şimdi fen bilimleri deneyi yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemeler bir boş bir kase, sonra boş bir pet şişe, sonra içi dolu bir pet şişe ve içi su dolu bir bardak, peçetemiz ve bir de pimpon topu. Şimdi ilk önce suyumuzu alıyoruz ve boş olan kabımızı da alıyoruz. Şimdi içine boş olan kabımızın içine su dolduruyoruz. Evet, ama bunun içi full full su dolu olacak. Yani taşacak. Şimdi pimpon topumuzu alıyoruz. Pürüzsüz bir yerini bulup onu üzerine getiriyoruz. Ve şimdi çeviriyoruz. Evet, bu nasıl kalıyor arkadaşlar? Açık hava basıncı bu topu yukarıya çekiyor. Ve hani yani hava, su aşağı gidiyor, hava açık hava basıncı da onu yukarıya çekiyor. Yani bu topu eğer biz, bakın yukarı çektim. Ama eğer biz bu topu oynatalım mı bir? Eğer oynatırsak bu akar. Şimdi evet, bütün su gidiyor. Yani açık hava basıncı onu yukarıya çekiyor. Evde kal Türkiye.